Vatandaş görüyor. Yani sosyal medyaya giriyor, haberlere bakıyor, işte bizleri de izliyorlar ve diyor ki ya kardeşim hadi eyvallah sistem sorunlu, hadi eyvallah anlıyorum. Tamam belki çok memur sayısı fazladır, emekli sayısı fazladır, devletin bütçesi sıkıntılı olabilir ama iyi de kardeşim sen e, sağa sola, eşe, dosta, kendi yakınlarına kesenin ağzını açıyorsun da bana gelince mi e, bütçe diyorsun diye soruyor millet ya. Yani daha doğrusu millet bir kısım var.
Ben, ben öyle demiyorum. Ben öyle demiyorum. Hak, yani haklısın. Ben öyle demiyorum. Ben diyorum ki emeklisine kök maaşı on bine çıkaralım mı çıkarmayalım mı diye bütçe dengelerini veya orta vadeli planın dengelerini tartışan, konuşan kamuoyunda da bunu arsızca söyleyen insanlara denilecek laf şu. Böyle bir ülkenin, böyle bu durumdaki bir ülkenin Cumhurbaşkanı yüz seksen milyon T L harcayarak Berlin sokaklarında dünyanın en görgüsüzce konvoylarıyla maç organize edemez. Bir, bir ülkede bunlar yapılamaz. Bu görgüsüzlükten kurtulamazsın yoksa. Yani hem bak konuştuklarımıza bak. Emeklinin sekiz bin lira kök maaşı, altı bin beş yüz lira kök maaşı ona çıksın mı çıkmasın mı, buna zam uygulansın mı uygulanmasın mı diye konuşurken öbür tarafta bilmem itibardan tasarruf olmaz diye fiyakasına devam eden beyler hanımlar var. Yani şaka gibi ya, gerçekten şaka gibi. Ben bunları anlatmamın sebebi mevcutların gerekçelerini mazur gördüğüm için değil. O mevcutların, mevcutlar bunu da kabul etmiyorlar. Mevcutlar ülkeyi yirmi iki yıldır ganimet ve yağma mantığıyla idare etmeye çalışanlar bu benim söyledik, söylediğim gerçekleri zaten onlar kabul etmiyorlar.
Abi tam üstüne geldi.
Onlar gerçeklik algısını kaybettiler.
Evet abi.
Onlar her şey yolunda zannediyorlar. Veya o numarayı yapıyorlar.
Tam üstüne bastın abi. Tam üstüne bastın abi. Harika bir tespit oldu bu arada. Ben de hemen arkadan hazırladım. Bilmeyenler vardır belki ya da olur mu öyle şey kardeşim? Yani ekonomik tablo, bu ekonomik tablo içerisinde milyonlarca emekli e, zam beklerken, işte memur e, isyan ederken, çalışanlar, asgari ücretliler, fakirler, fukara derken ya böyle bir ülkenin Cumhurbaşkanı herhalde e, konvoylar halinde futbol maçı izlemeye gitmez değil mi? Diyor, diyor diyenler olabilir. Ya Rubil abi amma abarttın ya diyenler de olabilir. Bir bakalım o haber neymiş? Bir bakalım o haber neymiş? Hakikaten olamaz böyle bir şey. Böyle bir ülkenin Cumhurbaşkanı bunu yapmaz değil mi? Bakalım neymiş?
Yapamaz, yapamaz. Vicdan sahibi birileri bunu yapamaz.
İşte bu sevgili seyirciler. Bakın orada Almanlar, evet, Almanlar bile bak çekiyor.
Burası Berlin.
Hatta bak birazdan Cumhurbaşkanı'nın arabasını gösterecek. Adamlar şaşırıyorlar. Almanlara bakın. Baba bak el yapıyor. Bak Erdoğan geçti. Adamlar şaşırıyorlar ya.
Berlin Olimpiyat Stadı'na gidiyoruz. Maç seyretmeye, millilerimize destek vermeye bir galibiyet alır. Tur atlarsak da oradan siyasi istismar köpürtme faaliyeti çıkarmaya gidiyoruz.
Tam bir şaşkınlık ya, tam bir şaşkınlık örneği.
Bakın yani video bitmiyor ha. O kadar uzun bir konvoy ki bitmiyor.
Ve Ferit dün bu, bu görüntülerin yanına bir görüntü daha düştü. İngiltere'de seçimler oldu, başbakan değişti. İki arabadan oluşan, önde kendisi, arkada koruması iki araçtan oluşan, en önlerinde de motosikletli bir polisten oluşan iki buçuk araçlık bir konvoyla görevi, başbakanlık görevini teslim almak üzere Buckingham Sarayı'na gitti. O görüntüler de var mı? Onları da verecek misin bilmiyorum. Var mı yok mu bilmiyorum.
Hemen bulmaya, hemen ayarlamaya çalışacağım. Hemen.
Yani e, iki buçuk araçlık bir ot, mot, şey, motosiklet, iki tane de araçtan oluşan İngiltere'nin yeni başbakanının konvoyu. İki araçtan oluşuyor.
Buldum abi. Buldum abi. Al.
O da bu. İki tane araç, önde de bir tane e, şey polis, e, motosikletli polis, bu kadar. Konvoyumuz bu. Ya ayıptır ya, ayıptır ya. Şimdi e, tabii ki haklı olarak yorumda seyirciler yazıyorlar. Neyi yazıyorlar? Her türlü israfı e, bir tarafa bıraktığınızda bizim maaşlarımıza mı göz diktiniz? Ya göz diken ben değilim. yirmi iki yıldır bu mantıkla, ahbap çavuş mekanizmalarıyla, yandaş ekonomisiyle, yanaşma düzeniyle bu kaynakları israf edenlere hala bu millet bir fatura kesmedi. Hala bu millet hala yüzde otuz beşin altına, yüzde otuzun altına bu beylerin desteğini düşürmedi.
Ee, hoca olan Montella'ya T F F'nin başkanı olan Mehmet Büyükekşi'nin yedi yüz elli bin T L değerinde saat aldığı e, iddiaları diyeyim, gerçek de iddiaları var. O saati derhal geri alın. Böyle bir şey olamaz ya.
Babasının malını vermiş kimi? Kamu kaynakları.
Babanın malı mı ya bu senin?
Kamu kaynaklarının yağmalanmasıdır. Başka bir şey olamaz. Ferit, dilimde tüy bitti. Bizim gibi yağma ve ganimet kültürüyle zihin kodları oluşmuş toplumlarda siyaset kamu kaynaklarını yağmalama motivasyonuyla yapılır.
Yazıklar olsun.
Yani bisikletle başbakanlıktan ayrılan politikacılara bu topraklarda rastlanmaz. Siyasetin motivasyon kaynağı dava değildir, devrim değildir, kutsal hedeflerimiz değildir. Kamu kaynaklarına üleşme motivasyonu siyasetin tek gerekçesidir bizim gibi toplumlarda. Yüzleşeceğiz, yüzleşeceğiz. Yoksa böyle magazin türü birbirimize düşecek bir e, Uyduruk kimlik tartışmalarıyla, sembol tartışmalarıyla birbirimize düşüp kutuplaşarak da bu düzenin tahkim edilmesini sağlarız biz sadece. Burada da günah bizim. Yani semboller, kimlikler, değer yargıları, kutsallar üzerinden kutuplaşırız. Adına yanaşma düzeni dediğim bu düzenin de bu kutuplaşmayla tahkim edilmesini sağlarız. Bizim günahımız da bu. Kabul edelim. Bize bunu birileri dayatıyor mu ki şu konu üzerinde hemen ikiye bölünün, birbirinize ateş edin, diğer konuları unutun, sosyal barışı bozun ve sizin bu kutuplaşmanızdan, bu kamplaşmanızdan, bu ayrı ayrı mahallelere bölünmenizden de bu adına yanaşma düzeni dediğim sistem tahkim edilmiş olsun, ondan istifade etsin.
Bir de abi sen demin dedin ya, abi sen demin dedin ya, hani ben hak ediyor muyuz dedim.
Bu da bizim kabahatimiz.
Sen de e, benim lafıma aradan girip hak ediyoruz dedin ya, ben ona bir takıldım. E, haklı olduğunu düşünüyorum. Evet, ben yanlış cümle kurdum. Kabul ediyorum, özür diliyorum. Çünkü niye? Niye? Çünkü hala şu anda bile görüyorum yani şeyde, chat ortamında falan olabiliyor. Bak yemin ediyorum bu ülkenin var ya toplumunun geniş bir kesimi ne olacak kardeşim? Reis tabii ki böyle gidecek gibi kafada. Bak gittik Berlin'e, reis orada havasını attı. Biz böyleyiz. İtibardan tasarruf mu olur diye övünmüyorsa ben de Ferit değilim ya. Bak ciddiyim yani. Ciddiyim yani. Maalesef bir heh, suçluyuz abi.
Ferit, Ferit bir şey söyleyeyim sana.
Hep
Büyük devletlerin, ciddiye alınan, dikkate alınan devletlerin Cumhurbaşkanı, Başbakanı özel bir gezi sebebiyle bile olsa, bir maç için bile gidiyor olsa, o ilgili devletin ilgili yetkilileri, mevkidaş durumunda olanlar ya onu karşılarlar ya o etkinlikte onunla beraber olurlar. Var mı böyle bir şey abim benim? Soruyorum bak şimdi o, o, o vatandaşa soruyorum. Yani özel bir gezi bile olsa, çünkü önemli bir şeydir. Ya, o devletin itibarıdır. O devlete verilen önemdir. Şimdi Fransız Cumhurbaşkanı, Fransız Başkanı Macron Türkiye'ye bilmem müze gezmeye gelse, İstanbul'da müze gezmeye gelse, bizim yetkililerimiz onu ya karşılar ya mihmandarlık yaparlar. Bu böyledir. Var mı böyle bir şey oldu mu Ferit? Haberlere düşen böyle bir şey duydunuz mu? İtibar böyle bir şeydir. Ama yani siz böyle ne, nereden köpürtülecek bir konu varsa köpürtülecek, o konunun üzerine siyaset devşirmek için atlarsanız kimse de sizi devlet adamı gibi bakmaz, öyle bakmaz, öyle değerlendirmez.
abi. Evet abi. Abi ama hazır konusu gelmişken bir de şu var. Ya hani Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da yani kardeşim yani e, yani Final olurdu, bir yere kadar anlardım ama bak final olsaydı ki onda bile yani bilmiyorum siyaset niye karışırsınız abi? Bu futbol bir spor müsabakası. Biz niye abi bu kadar ciddi? Bak ben de severim izlemesini. Ben de heyecanlandım.
Devşirecek, devşireceğiz. Oradan siyaset yapıyoruz.
Yani ama bu bir abi spor etkinliği. Yani böyle bir ya sen işine yani işine bak ya. Yani başka bir şey var. Sen burada milletin burada kan ağlıyor. Biz burada açlık maçlık. Şimdi ama dediğin çok doğru abi. O konuyu devşirme olayı vardı. Bir plan vardı belki de. Çünkü niye bir milliyetçilik dalgasıyla bir de Bozkurt falan olayı oldu ya. Bu, ha? Oradan abi topu alıp işte e, biz başardık havasına e, gireceklerdi büyük ihtimalle.
Tabii tabii tabii. Hiç şüphen olmasın.
Ve e, evet, ekonomik sorunlarımızı bir anda unutacaktık ama nereye kadar unutacaksın işte bir yerde patlak veriyor. Bitmez ki bu sorun. Ama e, ihtiyaçları vardı böyle bir şeye, e, olaya. Yoksa milli takım, spor, futbol ya da işte basketbol, bak voleybol kızlarımız da harikalar bu arada. Mesela onlara o kadar değer vermiyorlar. O da ilginç mesela. Bu futbolda şey ki ben de bak abi izlemeyi seviyorum da ya niye gittiniz ya? Niye böyle heyet halinde gittiniz, konvoylar halinde gittiniz? Yani bak final maçı olsaydı bir yere kadar derim ki tamam. Yani neden böyle yani çoluk çocuk falan hani?
Ya finalde olsa her şeyin bir ciddiyeti var ya. Her şeyin bir ağır başlılığı var. Yani bu, bu bir vakur, ağır başlı davranır devlet insanları ya. Böyle olmaz bu işler. Konvoya bak, Berlin sokak, Berlin Caddesi'nde trafiğe kapatılmış konvoyu gördünüz. İngiltere'nin yeni başbakanının da iki araçtan oluşan konvoyunu da aynı görüntüde gördünüz.
Gördük evet gördük. Ve o galiba o galiba bir gün önce değil mi?
Bu nedir ya?
Bir, aynı günler yani. Aynı günlerde olan bir olay o.
Aynı gün ya, aynı gün pazar günü seçim oldu. İngiltere'de bu işler hızlı. Pazartesi, pazartesi başbakanlık yetkisini almak için Buckingham Sarayı'na gitti. Kral Charles'tan e, yetki alıyor. Sembolik bir yetkidir. Yani başbakan o atıyor değil. O gelenektir. E, başbakan atama işini kral yapar. O törene giderken işte iki buçuk ara, araç. Bir tane motosiklet, iki tane araç. Bunlar ibaret. Konvoy bu. İngiliz vatandaşları da görüyorsun caddeleri doldurmuşlar ama konvoy iki tane araçtan oluşuyor. Bu kadar.
Evet, e, itibardan tasarruf olmaz demişti e, Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Böyle itibar olmaz abi. Böyle itibar olmaz.
Galiba o itibardan kastımız bizim biraz şey hani şahşa, gösteriş, saraylar.
Fiyaka, algı yönetimi,
Bir de, bir de abi Almanya'da hava atıyoruz da konvoylu bir şekilde gidiyoruz diye altımızdaki arabalar Alman.
hepsi Alman arabası.
Altımızdaki arabalar Alman yani. Neyse ya.
Ya abim bak sana ben bir çarpıcı bir şey söyleyeyim.
Vallahi gülüyoruz ağlanacak halimize ya.
Şimdi bu, bu, bu çok tuhaf bir durum. Bu
Keşke abi TOGG'la gitseydi de bari bir işe yarasaydı. Bir reklam TOGG mu?
bari evet TOGG'la fiyaka yapsaydınız. Kendi ürettiğimiz TOGG, TOGG'dan oluşan bir konvoy deseydiniz bari.
Mesela, mesela evet.
Ha bir de düşün ki, bir de düşün ki o araçların kargo uçaklarıyla götürüldüğü söyleniyor. Bilmiyorum.
Of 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 of.
Öyle bir iddia var. Kargo uçaklarıyla o makam araçlarının o, o kargo uçaklarıyla gittiği söyleniyor.